Lobiye nereden çıkacağız Serdar?
Koridorun sonunda olmalı.
Ne oluyor böyle?
Anladılar.
Dur! Dur! At silahları!
Sakin olun. Şahin, operasyon deşifre oldu. Saldırın. Hadi Nasa çıkalım.
Farit Başkan. Dışarısı çok kalabalık. Personel çıkışından çıkın.
Personel kapısına.
Komutanım, avukat bey konsolosluktan gelmiş zanlı için.
Yüzbaşı, askerin müvekkilimi öldürdü. Bunun hesabını vereceksiniz.
Bana bak lan avukat. Kes sesini, sıkma canımı. Seni de ben aşağı atarım, tamam mı?
Yüzbaşı, kayıplarınız için üzgünüm yüzbaşı. Müvekkilim zanlıların yakalanması için gördüğü her şeyi anlatacak. Öğrenemezsin yüzbaşı.
Ne istiyorsun, ha?
Tutuklu şahsın avukatıyım. Müvekkilimle görüşmek istiyorum.
Avukat. Sen burada ne arıyorsun? Avukat. Seni elimden kim kurtaracak lan?
Pislik. Kahretsin. Pislik yüzbaşı.
Şahin! Şahin indir şunu! Serdar, şu şerefsizi alıp çıkalım buradan.
Beni bırakın. Yoksa buradan çıkamazsınız.
Kes sesini lan. Kes. Doktor, ana kapıdan çıkıyoruz. Bizi karşıla.
Ağa tamam, hiç merak etme.
Yürü şerefsiz, yürü. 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 Yürü.
Hadi.
Hadi yürü. Doktor! Doktor, zamanımız yok. Bombala şunları.
Tamam ağa, merak etme.
Yatın. Hadi yürüyün, hadi. Hadi yürüyün.
Hadi çabuk.
Yürü. Yürü. Yürü, yürü.
Destek geliyor.
Yürü, yürü, yürü. Hadi.